Bu nasıl bir adalet? Ben bunu hak edecek ne yaptım dediğimiz anlar oluyordur elbet. Ya da diğer kişiler bunu hak edecek ne yaptılar dediğimiz bazı zamanlar olur. Yani Allah'ın adaletinden şüphe ettiğimiz zamanlar. İşte ben bunu size bir şey anlatarak izah edeceğim. Bir gün Hazreti Musa namazını kıldıktan sonra bir ağacın dibine gider ve orada çeşmeye bakarak düşünceleri dalar. Bir süre sonra atlı bir savaşçı gelir ve boynundaki altın kesesini ıslanmaması için çeşmenin yanındaki taşın üzerine koyar. Ardından atlı savaşçı altın kesesini unutarak yoluna devam eder. Bir süre sonra küçük bir çocuk gelir ve altın kesesini görür, onu alarak evine doğru gider. Ardından yaşlı bir adam daha gelir, oradan su içer ve o sırada atlı savaşçı oraya gelerek yaşlı adamın altın kesesini aldığını düşünür ve yaşlı adamı darp etmeye başlar. Yaşlı adam darba dayanamayarak orada hayatını kaybeder. Hazreti Musa ise Allah'ım bu nasıl bir adalet diye bir yakarışta bulunur. Ardından Allah, ey Musa, benim işlerimin anlayacak sana aklı vermedim diyerek şöyle sözüne devam etmiş. Şimdi benim anlatacaklarımı iyi dinle. Altın kesesini alan o küçük çocuk vardı ya, işte onun evini atlı savaşçı yağmalamıştı ve altın kesesini çocuğun evinden almıştı. Yani altın kesesi çocuğun hakkıydı. Yaşlı adama gelirsek, genç yaştayken zalim, güçlü bir savaşçıydı ve birçok kişiyi öldürmüştü. Atlı savaşçıya gelirsek, yaşlı ve zalim olan adamın öldürdüğü kişilerden birinin oğluydu. Ey Musa, benim adaletimden hala şüphen var mı? Diyerek Allah-u Teala sözünü bitirmiş. Ve Hazreti Musa secdeye kapanarak tövbe etmiş. Yani buradan anlayacağımız şey şu ki, aslını bilmeden asla neden ben veya neden o öyle şeyler çekiyor deme. Çünkü ilahi adalet her şeyden üstün ve asla şaşmayan bir adalettir. Allah'a emanet, hayırlı günleriniz olsun.